Sizce sokak hayvanları barınaklarda mı hapsedilmeli yoksa sokakta insanlarla mı yaşamalı?
Şimdi çok çocuk ölümü falan da oluyor. Biraz sıkıntı ama barınakta doğru değil yani. Biraz hayvanlar orada kötü davranıyorlar. İşi bilir insanlar tarafından barınakta bakılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani ikisinin de çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum ama barınakların daha iyi hale getirildiği zaman barınaklarda kalabilirler.
Barınaklarda, barınaklara hapsedilmeli.
Neden barınaklara hapsedilmeli?
Yani sağa sola saldırıyorlar. Başıboş köpekler, başıboş hayvanlar.
Ya şimdi e, sokak köpekleri e, hür olmalı. Tabii bunu altını çizerek söylemek de gerekiyor.
Yani şu son olayda zaten e, gördüğümüz kadarıyla barınak zaten hayvanlara düzgün bakılmıyor. Açlıktan birbirini yiyor. Sonra kendini bilmez kişiler hayvanlara işkence ediyor. En son zaten haberde Twitter yine yıkıldı zaten. Türkiye ayağa kalktı. Ayrıca yine kedilere aynı şekilde. Hani bunların sokakta kalması bizim için daha iyi.
Herkesin yeri belli.
Sokak köpekleri ile ilgili çocuklarımız mutlaka eğitilmeli ve bu sokak canları ile ilgili yeni düzenlemeler, yeni yasalar yapılmalı ve sokak köpekleri barınaklarda değil, sokak canlarıyla sohbet ettim. Diyorlar ki küpelerimiz var, aşılarımız tam, bizim yerimiz sokaklar ve insanların yanı.
Sokak köpeklerinin yeri bence barınaklar. Neden derseniz, öncelikle sokakta oldukları zaman insanlara karşı zarar verebiliyorlar, saldırganlaştırabiliyor, saldırgan olup insanlara saldırabiliyorlar. Sokak hayvanları barınakta yaşamalı, kısırlaştırma artık belediye kendi üzerine düşeni yapmalı.
Öncelikle kısırlaştırma zorunlu hale getirilmeli, çip uygulaması ciddi bir şekilde takip edilmeli, sokağa atılan, sahipsiz bırakılan, terk edilen hayvanlar için caydırıcı ve büyük cezalar verilmeli ve sokak köpekleri insanlarla iç içe yaşamalı.
Ben de barınakta olması taraftarıyım ama eğer e, denetimli, denetimli bir şekilde e, belediye kontrol altına alacağını teminatını verirse tabii ki de doğal yaşam alanları sokakta olmalılar. Ama eğer belediye bunu kontrol edemiyorsa, çiplerini, aşılarını kontrol edemiyorsa tabii ki de barınakta olmalı.